iOS yirmi altı nokta bir güncellemesi sonrasında Apple Intelligence artık Türkçe olarak iPhone'larda çalışabiliyor ve desteklenen iPad ve Mac'lerde de çalışabiliyor ama Apple Intelligence ile ilgili biraz kafa karışıklığı var. Apple Intelligence'ın bütün özellikleri ne? Tamam, Apple Intelligence Türkçe çalışıyor da bize neler sağlayabiliyor? Ya da Apple Intelligence benim iPhone'da niye çalışmıyor diye çok fazla yorum geliyor. Bu sebepten dolayı biraz Apple Intelligence hakkında konuşmak istiyorum. Öncelikle Apple Intelligence'ın çalışabilmesi için bazı kurallar var. iOS yirmi altı nokta bir güncellemesi ve üzerinde bir sürümü yüklemeniz lazım. Tabii Türkçe çalışabilmesi için. iPhone on beş Pro ve üzeri bir iPhone kullanıyor olmanız lazım. Bir de telefonunuz eğer yurt dışıysa Çin pazarı için üretilmiş bir iPhone olmamalı. Çünkü şu anda Apple Çin tarafındaki cihazlarında Apple Intelligence'ı aktifleştiremiyor. O tarafta bir kural var. Deniyor ki Çin pazarı için yapılan bir iPhone'da eğer Apple Intelligence'ı desteklemek istiyorsan, açmak istiyorsan Çin pazarında olan lokal bir yapay zeka firmasıyla anlaşma yapman lazım. Henüz bu anlaşma yapılmadı. Bu sebepten dolayı Çin için üretilmiş iPhone modellerinde Apple Intelligence çalışmıyor. Neden iPhone on beş Pro ve üzeri derseniz de Apple Intelligence çalışmak için en az sekiz gigabayt RAM'e ihtiyaç duyuyor ve on beş Pro ve üzeri cihazlarda da sekiz gigabayt bir RAM var. O yüzden on beş Pro altında çalışmıyor. Ayarlar Apple Intelligence ve Siri menüsünden Apple Intelligence'ı açmanız gerekiyor. Açtıktan sonra telefonu şarja bağlayın ve Wi-Fi'ye bağlayın. Arka planda Apple Intelligence biraz veri indirecektir. O veriler inene kadar yeni Siri animasyonu karşınıza çıkmayacaktır. Apple Intelligence aktifleşmeyecek. Siri'yi açıp soru sorabilirsiniz. Siri cevap veremediği yerde artık ChatGPT'ye danışıyor ve ChatGPT üzerinden size bir cevap verebiliyor. Ama ChatGPT üzerinden verdiği cevabı maalesef sesli bir şekilde okuyamıyor. Ekranın altına çift tıkladığınızda Siri'ye sorun kısmı açılıyor. Buradan eğer bulunduğunuz yer çok sesli iPhone'u kullanamayacağınız bir yerse, yani konuşamayacağınız bir yerse bir şeyleri sorarak, yazarak rahatlıkla Apple Intelligence ve Siri'yi kullanabilirsiniz. Ama bu özellik de mobil oyuncular tarafından hiç sevilmedi çünkü yanlışlıkla açılıyor. Emoji göndermek yerine kendi yüzünüzü ya da tarif ettiğiniz bir görseli sanki emojiymiş gibi oluşturarak Genmoji olarak gönderebilirsiniz. Bu özelliğin adı Genmoji. Tabii karşı tarafa bu tamamen emoji gibi değil, sticker gibi gittiği birçok uygulama oluyor. Güzel çalışan bir özellik. Tarif ettiğiniz zaman güzel bir betimleme yaparsanız güzel şeyler ortaya çıkarabiliyor. Bir de Playground diye bir uygulamamız var. Apple Intelligence ile birlikte geldi. Menü içerisinde bunu bulabilirsiniz. Eğer menüde yoksa uygulama arşivinden bulabilirsiniz. Seçmiş olduğunuz stilde size tarif ettiğiniz görseli oluşturabiliyor. Hayatınızı kolaylaştıran bir şey mi? Hayır. Ama daha çok oyunlaştıran, eğlencelileştiren bir şey. İnternet ihtiyacı olmadan bu özellik çalışabiliyor. Tabii ki de çalışırken iPhone'u çok ısıtıyor. Ama eğer ChatGPT versiyonunu bu uygulamanı kullanırsanız doğal olarak internet ihtiyacı da ortaya çıkıyor.
İyi bir tarif yapmanız lazım, sabırlı olmanız lazım ki güzel şeyler ortaya çıkarsın. Bir de görsel zekamız var. Kamera denetimi olan iPhone modellerinde kamera denetimi tuşuna uzun basarak açılan bir kamera uygulaması gibi düşünebilirsiniz. Bu uygulama üzerinden çekilen fotoğrafı direkt Google görsellerde arayabiliyor ya da bu nedir diye ChatGPT'ye sorabiliyor ya da bir afiş görürse bu afişle ilgili size otomatik olarak bir etkinlik oluşturabiliyor. Çok iyi bir özellik mi? İyi bir özellik ama şöyle iyi bir özellik. Büyük bir yapay zeka zaten kullanmıyor. Çektiği fotoğrafı ya ChatGPT'ye ya Google görsellerde aratıyor. Ben bu özelliği normalde de hayatımda yokken de ChatGPT uygulamasıyla ya da Google uygulamasıyla yapabiliyordum. Kamera denetimi olmayan cihazlar için de eylem düğmesine, denetim merkezine ya da kilit ekranına bir kısa yol olarak atanabiliyor. Bildirimleri özetle ve önceliklendir özelliği gerçekten Türkçe'de de çalışıyor. Sizin için öncelikli olan bildirimleri, telefon uygulamasının bildirimleri olabilir ya da WhatsApp'ın bildirimleri olabilir. Yukarılara alıyor diğer bildirimlerin yanı sıra. Bir de özetleme özelliğimiz var. Eğer aynı uygulamadan birden fazla bildirim gelirse bunları size tek bir bildirim içerisinde özetleyebiliyor. Fotoğrafları düzelt özelliğimiz var ama Android kadar gerçekten iyi çalışmıyor. Sadece küçük nesneleri silmek için iyi, fakat yüzünüzün yarısını kapatıp silin elinizi ve kalanını tamamlayın deyin. Hayır, o kadar iyi çalışmıyor. Baktığımızda diğer bir fotoğraflardaki özelliğimiz anı oluşturmak. Tarif etmiş olduğunuz şekilde size bir anı videosu oluşturabiliyor. Fotoğraflar araması da artık daha akıllı. Tarif ederek bir görseli arayabiliyorsunuz. Kestirmeler uygulamasına ChatGPT eklendi. iMessage üzerinden olan mesajlarda otomatik çeviri özelliği var. Karşı taraf farklı bir dildeyse, konuşuyorsa sizinle istediğiniz dile bunu otomatik bir şekilde anlık olarak çeviri yapabiliyor. Benzer uygulama aslında canlı çeviri olarak AirPods'larda da var, FaceTime aramalarında da var fakat henüz Türkçe olarak desteklenmiyor. Yazma araçları var. Galiba bildirimleri önceliklendirme, özetleme ve bir de bu yazma araçları. Gerçekten yapay zeka hayatımıza ne katıyor derseniz bu üçünü diyebilirim. Çünkü geri kalanı hep oyuncak. Günlük hayatınızda çok işlevsel olmayacak. Yazılan bir metni yazma araçları kullanarak özetleyebilirsiniz. Daha kurumsal, daha resmi, daha dost dilinde çevirebilirsiniz. İmla hatalarını düzeltebilir. Bir liste varsa bunu tabloya ya da bullet point kullanarak noktalarla listeye çevirebilirsiniz. Dediğim gibi işlevsellik açısından interaktif, bana bir şeyler katması, hayatımı kolaylaştırması açısından en iyi üç özellikten birisi bu. Apple Intelligence şu an için bence başarılı değil. Çünkü üretkenlik değil de oyun ve eğlence için yapılmış. Aynı zamanda kendisi de bir, ne denir ona, yapay zeka değil, entegrasyon uygulaması. Arka planda ChatGPT'yi çalıştırıyor çoğu zaman. iOS yirmi altı nokta dört ile birlikte Gemini'yi de çalıştırabilecek deniyor. Çok başarılı değil ama bu şekilde bir yapay zeka artık iPhone'da var mı? Var. Türkçe olarak destekleniyor mu? Destekleniyor. Siz Apple Intelligence'ı kullanıyor musunuz ve sizce Apple Intelligence başarılı mı? Yorumlarınızı aşağıda yorum satırında belirtmekten çekinmeyin ve bu şekilde videoları kaçırmamak için kanala abone olup çanı açabilirsiniz.